Olun. Evet, devam edelim. Mesut Öksüz'ü davet edelim yayına. ZÜCDER Yönetim Kurulu Başkanı. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Zeynep Hanım. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. Nasıl geçti şu ana kadar yıl? Bir onunla başlayalım. Bir verileri paylaşın bizimle ve bir tabii bundan sonrasına ilişkin beklentiniz, projeksiyonunuz nasıl?
Tabii ki yılın ilk yarısını aslında iç piyasa ve ihracat diye iki ayrı bölümde değerlendirmek daha doğru olacaktır. Çünkü ikisi tamamen birbirine zıt bir yol çizdi. İhracat için başlayacak olursak yılın ilk çeyreğinde biz geçtiğimiz yıl 1.56 milyar dolarlık bir ihracat gerçekleştirmiştik. Bu yılın ilk çeyreğinde ise bir önceki yıla göre %4.8'lik bir daralmayla 1.48 milyar dolarlık bir ihracat gerçekleştirdik. Yılın ikinci çeyreğiyle beraber ilk yarı yıla bakacak olursak da geçtiğimiz yıl 3.1 milyar dolarlık bir ihracat gerçekleştirmiştik. Bu yılın ilk yarı yılında ise %3.8'lik bir daralmayla 2.97 milyar dolarlık bir ihracat gerçekleştirdik. İlk yarı yıl verdiğimiz dış ticaret fazlası ise 1.74 milyar dolar oldu. Mayıs'ta aslında bir önceki yıla göre %27 büyüdük ve yılın ilk 4 ayındaki o sürekli daralma periyodunun nispeten artıya geçmeye başladığını düşündük ama maalesef Haziran'da tekrar bir önceki yıla göre %10'luk bir gerileme yaşadık. Açıkçası züccaciye sektörü ihracatta pek bu rakamlara alışık değil. Biz son 10 yıldan beri pandemi yılında çok küçük bir daralma yaşadık. Onun haricinde geçtiğimiz yıl bir önceki yılla aynı rakam ihracatları gerçekleştirirken bu yılın ilk yarı yılında %3.8'lik bir daralma bizi açıkçası biraz tedirgin etti. Çünkü her yıl 10 yıl boyunca %10 büyüyen sektörün ilk 6 ayda %3.8 düşük olması, bizim de beklentimizin %5'e yakın bir büyüme olduğuna bakacak olursak %10'luk bir daralmayı gösteriyor ki bu son 2 yıldan beri sektör olarak bir miktar geriye gittiğimizi gösteriyor. İç piyasada ise durum birazcık daha farklı gelişti. Yılın ilk 5 ayında adet bazında %20'lere yakın bir artmayla giderken Mayıs ayından sonra ise adet bazında, özellikle seçimden sonra adet bazında %20'nin çok daha üzerinde düşüşlerle karşılaşıyoruz. İşte parasını enflasyona karşı korumak isteyenlerin düşük faizlerle mevduat yapma, döviz veya altın tutma seçenekleri elinden alınınca doğal olarak alternatif kalan talebin öne çekilerek yarın ihtiyacı olanı bugünden almaya yöneldi.
Dolayısıyla iç piyasada da nispeten Mayıs ayından sonra bizleri rahatsız edici bir daralmayı görüyoruz. Kısa vadede ise yılın ikinci yarısı ne olur derseniz de işte kur, vergi, ücret ve faiz artışlarının mecburi olarak fiyatlara yansımasıyla karşılaşacağız. Bu da enflasyonu artıracak. Merkez Bankası yıl sonu enflasyon beklentisini biliyorsunuz %22.3'ten %58'e çekti. Bu yük tümümüzün üzerinde olacak. Sektör olarak yaşadığımız maliyet artışlarını ne kadar fiyatlara yansıtabiliriz bilmiyorum. Mutlaka bir bölümü iş adamlığı olarak kendimiz üstlenmek zorunda kalacağız demek de yanlış olmaz önümüzdeki dönem için Zeynep Hanım.
Şimdi Mesut Bey, tabii finansmana erişim meselesi sizinle daha önce de konuştuğumuz, başka sektör temsilcileriyle de sık sık gündeme getirdiğimiz, daha doğrusu başka sektör temsilcilerinde hemen hemen her sektörden konuklarımızın sıkıntı yaşadığı bir mesele olarak hala da devam eden bir mesele olarak karşımızda duruyor. Bir hali hazırdaki sizin sektörünüze ilişkin durumu sormak isterim. Hem de bu konuda yapılan açıklamalar var ekonomi yönetimi cephesinden. 1,5-2 ay daha sabretsinler, bu mesele hallolacak, ihracatçıya da destek verilecek minvalinde. Nasıl yorumlarsınız? Hangi adımlar atılabileceğini düşünürsünüz? Yani önce şu anki durumu söyleyin, finansmana erişim sıkıntısı bakımından, hem de dediğim gibi bu açıklamalar özelinde, kapsamında hangi adımların atılma ihtimali vardır, ne beklersiniz?
Evet, bu zaten herhalde ekonomimizin şu an içinde bulunduğu veya ticaretimizi en çok etkileyen konuların en başında. Sizler de zaten bu konuya çok önem veriyorsunuz. Aşağı yukarı her çıkan arkadaşımıza bu tür soruları soruyorsunuz ve herkes gerçekten de hepimizin dili oluyor. Ben bu açıya birazcık daha bu sefer farklı, biraz esnaf ağzıyla anlatmak istiyorum açıkçası. Bizler ticaret yapıyoruz. Sonuçta elimizde bir ürünümüz var. Bu ürünümüzü satıyoruz. Bunun karşılığında çek alıyoruz, para alıyoruz ve müşterimizin işini görmeye çalışıyoruz. Tabii bu sıkıntılı dönemde bizi de arayan müşterilerimizin içerisinde çeklerini ertelemek isteyen, işte bu dönem sıkışığız, bunu 2 ay, 3 ay neyse erteleyebilir misiniz? Veya maddi sıkışıklık içerisinde olan firmalara da gerekiyorsa elimizden geldiği kadar maddi destek vermeye, hiçbir şey yapamıyorsak da 3 aylık vadeyle ürün satıyorsak bunu 5 ay, 6 aya, 6 ayla satıyorsak 8 ay, 9 ay vadeyle vererek müşterilerimizin bu ortamda, bu zor ortamdan kendilerini bir şekilde aşmaları için destek olmaya çalışıyoruz. Bunu yaparken de yıllardan beri çalıştığımız, hiçbir sıkıntısı olmayan veya dönem dönem ufak sıkıntılar da olsa Bir şekilde bunları aşan ve bugüne gelen müşterilerimizi bundan sonraki ticaretimiz için de olumlu etkileyeceğini düşündüğümüz için elimizden geldiği kadar ticari kültür gereği de desteklemeye çalışıyoruz. Şimdi aynı işi bankalar kanadından bakacak olursak da geçmişten bugüne kadar gelmiş, ticaretlerini yapmış, ödemelerini zamanında gününde ödemiş firmalarımızın bugün ekonomik koşulların zor olduğunu biliyoruz. Bugün paranın maliyetini hesaplamanın zor olduğunu biliyoruz. Ama geçmişte para da kazandırdığımızı, bundan sonra onların bilançolarını görüyoruz, bankalarımızın karlılıklarını da takip ediyoruz ve görüyoruz. Dolayısıyla bizler nasıl müşterilerimize gelecek için bu imkanları sağlamaya çalışıyorsak, aynı durumdaki bankaların da bu ortamda aldıkları riskler bizlerin gelecekte de o bankalara bakış açımız açısından olsun, çalışmalarımız açısından olsun son derece önemli olduğunu bilmelerini burada hatırlatmak istiyorum. Şu an finansman konusunda gerçekten kamu bankaları elinden geldiği kadar her ihtiyaçlarımızı karşılayamasalar bile ellerinden geldiği kadar bu işlerde bize destek olmaya, bir şekilde çözüm bulmaya çalıştıklarını çok rahat söyleyebilirim. Bu ihtiyacımızı karşılıyor mu? Karşılayamıyor. Ama bir gayret ve bununla ilgili destekleri var. Maalesef özel bankalarımızda ise bu dönemi birazcık daha böyle teğet geçme, birazcık daha umursamama veya piyasanın tamamen düzelmesini bekleme, ondan sonra ne yapacaklarına karar verme gibi bir politika içinde olduklarını maalesef görüyoruz. Şu an doğru piyasada bir miktar bir düzelme var gibi gözüküyor ama hala istenen seviyeye gelmedi. Burada özel bankaların kamu bankaları gibi artık elini taşın altına koyarak gerekiyorsa karlılıklarından bir miktar vererek bizleri, sanayicileri, esnafı, tüccarın yanında olmasını ve bu riske ortak olmaya davet ediyorum. Bu işi bugünden yaptıkları takdirde gelecekte bu sıkışıklık ortam hep aşağı doğru gitmeyecek. Yarın inşallah ekonomimizde zaten reel ekonomik kurallar uygulanmaya başlandı ve bunların da hepimizin iş imkanlarına yavaş yavaş artıya geçirmeye başladığını görüyoruz. Dolayısıyla bunu fırsat bilip özel bankaların da şu an kamu bankaları gibi bir an önce risk almalarını ve piyasanın bu sıkışık ortamında bizlere destek olmalarının önemli olduğunu, yarınki ortamlarda bugün yanımızda olan bankaların yanında olacağımızı veya 1-2 puan pahalı da olsa, yüksek de olsa bu bankaları tercih edeceğimizi de burada tekrar bir daha hatırlatmak istiyorum Zeynep Hanım.
Mesut Bey, şunu da sormak istiyorum. Şimdi küresel pazarlardaki durum, daha doğrusu özellikle Avrupa'daki daralma sizin açınızdan ne anlama geliyor?
Avrupa bizim ihracatta %60'a yakın ihracat yaptığımız ülkeleri içerisinde yer alıyor. Dolayısıyla buradaki her resesyon, her daralma bizim iş imkanlarımızı, bizim ticaretimizi de aynı oranda negatif veya pozitif etkiliyor. Biliyorsunuz
Mesela şöyle bir kıyaslama yapabilir misiniz? Yani yıllara göre geçtiğimiz yıl, önceki yıl ve bu yıldan beklentileriniz, hani böyle spesifik öngörüleriniz varsa rakamlarla daha netleştirebiliriz.
tabii ki biz bununla ilgili zaten son 10 yıldan beri bir ticaret raporu hazırlıyoruz. ZÜCDER olarak, derneğimiz olarak ve son 10 yıldaki pazarda bizim ürün gruplarına gittiklerine kadar inceleyerek hangi ürün gruplarının hangi ülkelerde arttığı, hangi ülkelerde düştüğü, hedef pazarların neresi olduğu ile ilgili tek tek çalışıp bir rapor hazırlıyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki hedef pazarları, hedef ülkeleri de buradan planlayarak hem yaptığımız B2B'lerde olsun, yurt içinde, yurt dışında ve fuarlarda mümkün olduğu kadar bu hedef pazar ülkelerini buraya getirerek ihracatımıza katkı sağlamaya çalışıyoruz. Burada da aynı şekilde baktığımızda son 5 yıla Avrupa'da %48, %50 pazarı alırken özellikle pandemiden sonra Avrupa'nın Çin'e olduğundan daha fazla Türkiye'yi kendine yakın görmesi, hem lojistik avantajlarımız hem ürün kalitemizden dolayı bizi tercih etmeye başladıklarını ve pazardaki payımızı %48'lerden %58'lere doğru çıktığımızı görüyoruz. Dolayısıyla Avrupa pazarı bizim için en önemli pazarların başında geliyor. Ama dünyada en fazla ihracatı yapan ülke yaklaşık 300 milyar dolarlık bir sektör, züccaciye sektörü. Bunun %51'ini yani 151 milyar dolarını yalnızca tek başına Çin sağlıyor.
Hı hı.
Türkiye dünya pazarında ihracatta gerçekleştirdiği 6,1 milyar dolarlık ihracatla dünya pazarında 9. sıradayız. Aslında geçtiğimiz yıl 8. sıradaydık ama bu yıl bir basamak geri gittik. Ama bu basamağın geri gitmesinde Hong Kong 7. sıraya çıktı. Hong Kong'un büyümesinin pazar büyümesi olduğunu düşünmüyorum. Özellikle Çin'in artık böyle ürünleri direkt kendi ülkesinden satamamasından kaynaklı, biraz Hong Kong üzerinden ürünler satıldığından kaynaklı 9. sıraya çıktığımızı, o yüzden Hong Kong'un 7. olduğunu düşünüyorum. İleride dönemde tekrar Çin normal satışlara dönmeye başladı. Tekrar altlara geçeceğini düşünüyorum. Gene hedef pazarlarda dünyada en fazla ithalat yapan ülkelerin başında ilk sırada ABD geliyor, Almanya geliyor. Bunun yanında Japonya, Kanada gibi ülkeler var. Maalesef bizim şu an hedef pazarımızda bu ülkeler zaten.
Hı hı.
ABD'nin toplam ithalatı içinde yalnızca binde 3 pay alıyoruz. Kanada'da binde 3 alıyoruz. Japonya'da 10 binde 4'ler, 10 binde 5'ler seviyesinde pay alabiliyoruz. Gene hedef pazarlarımızı birazcık da bu taraflara doğru yöneltmek ve onların neden bizim ülkemizi tercih etmeyip Çin'i veya Uzak Doğu'yu tercih ettiğiyle ilgili kısımları dersimizi iyi çalışmaya ve buradan elde ettiğimiz bilgileri üyelerimizle paylaşarak gerekiyorsa, yani onların tabak boyları farklı, Tencere boyutları farklı, kaşıkları farklı. Yani o ürün gruplarına da biraz yönelmeyi başarmamız, Avrupa'daki rakamlarımızı küçültmediğimiz gibi bu uzak doğuda ve dünyada en fazla ithalat yapan bu 10 ülkeyi iyi irdeleyerek o pazara da hedeflediğimiz ürünlerle girip rakamları yukarı çıkarmada önemli katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Mesut Öksüz, çok çok teşekkürler katıldığınız.